Canlarım diye merhabalar. Benden çok istediğiniz bir video vardı. Öğretmenim konuyu anladık ama bir soru çözümü de olsa tadından yenmez dediniz. Öğretmeniniz de size hemen bir soru çözümü hazırladı. 13 sorudan oluşuyor. 13 soruda kırılmalar ve merceklerle ilgili tüm detayları sizlerle birlikte öğreneceğiz. Bu videoyu izleyen şanslı. Yazılı öncesinde size ilaç gibi gelecek. Hazırsan hadi gel başlayalım. Şimdi ilk sorumla başlıyorum. Buna göre X, Y, Z ortamları ile ilgili ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur demiş, dikkat ediyorsun. Şimdi öncelikle şunu bilmen gerekiyor. Şimdi iki tane şifrem var benim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi çabuk, diğeri ise açelya. Bunlar ne demek? Ç çoktan aza gittiğinde uzaklaşır demek. Açelya da azdan çoğa gittiğinde yakınlaşır demek. Tamam mıyız? Hadi gel bakalım şimdi. Işının benim normalde bu şekilde gidecekmiş. Ama bu şekilde gitmeyip ne yapmış? Buradan gitmiş ve normale yaklaşmış. Normale yaklaştığında ne diyormuşuz biz? Azdan çoğa gidecekmiş. O zaman burası az yoğun, az yoğun. Burası ise çok yoğun. Geliyorum yan tarafa. Bak burası önemli bir detay. Bunu bilmek zorundasın. Eğer normal üzerinden ben bunu dik açıyla gönderiyorsam tekrardan diğer ortama ne yapacaktır? Kırılmadan geçecektir. Ve sen Y ve Z'nin yoğunlukları hakkında ne yapamazsın? Yorum yapamazsın. Y, Z'den çok yoğun da olabilir. Z, Y'den çok da yoğun olabilir. O zaman burada yorum yapamıyorum. Anlaştık mı? Buna dikkat ediyorsun. Burada sana bir de bir detay vereyim, yazılıda gelir. Eğer sana böyle bir şekil verilirse sen bunun gelme açısına ve kırılma açısına bilmen lazım. Kırılma açısını bilmemiz gerekiyor. Gelme açısı 0 derece, kırılma açısı da yine 0 derece. 90 derece sakın demiyorsun. Şimdi bunları hallettik. Şimdi geliyorum öncülerime. Işığın X ortamındaki sürati Y ortamındaki süratinden büyüktür. Şimdi şunu bilmelisin. Az yoğun ortamda sürat fazla, çok yoğun ortamda sürat az. Yani ters bir ilişki var fark ettiysen. Şimdi ben burada X'e ne dedim? Az yoğun dedim. O zaman X'in sürati fazla. Y'ye çok yoğun dedik. O zaman Y'nin sürati az. O zaman X'in sürati Y'nin süratinden daha büyüktür ifadesi doğru. Y ortamının yoğunluğu Z ortamının yoğunluğundan küçüktür. Şimdi bana kesinlikle diyor ya. Bilemem ki. Bilememe sebebim ben normal üzerinden dik açıyla geldiğinde buradaki yoğunluk hakkında yorum yapamıyorum. O zaman 2 gitti. X ortamının yoğunluğu Z ortamının yoğunluğundan büyüktür demiş. Şimdi ben Z ile ilgili bir bilgi bilmediğim için X ile Z hakkında da bir yorum kesinlikle yapamam. O nedenden dolayı cevabım yalnız 1. Dikkat ediyorsun. Bak önemli kısımlar verdim. Hemen tak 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 bir yere not alıyorsun. Hadi gel bakalım. Şimdi bence benim sana tavsiyem şu an beni durdur. Sen çöz. Sonrasında kaçırdığın detayları tekrar dinleyerek bunları da bir not al. Bak ne kadar faydalı olduğunu göreceksin. Hadi gel bakalım. Şimdi gelme açıları eşit olan 3 ışık ışınının farklı saydam ortamlar geçtiğinde doğrultusundaki değişim aşağıda gösterilmiştir diyor. Bana burada neyi soruyor arkadaşlar? Süratlerinin büyüklükleri. Ama benim önce neyi bulmam lazım? Yoğunluklarını bulmam lazım. Şimdi hemen bak kenara şifremi yazıyorum. Çabuk, ve açelya. Bak normalde böyle gitmem gerekiyormuş ama ben şuradaki normale yaklaşarak kırıldım. Normale yaklaşıyorsam nereden nereye gidiyorum? Azdan çok yoğuna gidiyorum. Tamam mı? Geldim yan tarafa. Şimdi K'den M'ye gidiyorum. Bak burada ne yaptım? Normalde böyle gitmem gerekiyor ama ben normale yaklaştım. O zaman yine azdan çoğa gidiyorum. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz lazım. Buradaki açı buradaki açıya göre daha küçük. Yani M'nin açısı daha küçük. O zaman M'nin kırıcılığı daha çok diyeceğiz. Tamam mı? Unutma. Geldim bu kısma. Şimdi normalde bu şekilde gitmem gerekiyordu ama ben normalden uzaklaşarak kırıldım. Uzaklaştığımda nasıl yapmam gerekiyormuş? Çoktan aza doğru. Tamam mıyız? Şimdi ben öncelikle burada ne sıralaması yapıyorum arkadaşlar? Yoğunluk sıralaması. Bak ne dedim? M'nin şu aradaki açı çok daha dar olduğu için, küçük olduğu için demek ki o daha çok kırmıştır diyorum. Ve M'nin yoğunluğunun en büyük olduğunu söylüyorum. M en büyük. Bak L bir çok olmuş, bir az olmuş. O zaman L'yi ben ortalama olarak alabilirim. K'ninki de zaten her ihtimalde az yoğun olmuş olacak. Geldim bu sefer sürati bulmak için. Sürati bulmak istediğimde de tam tersini düşünüyorum. Çünkü az yoğunda sürat fazlaydı. Ben az yoğuna K dedim. O zaman K'nin sürati en fazla. Sonra L'nin, sonra da M'nin olmuş olacak diyerek sorumuzun çözümünü yaptık. Hadi gel diğer soruya geçelim. Bu sefer de arkadaşlar bana sürat vermiş. Şimdi ben buradaki sürati bir sıralayayım hemen. M büyüktür, L büyüktür, N büyüktür, K. Ve benden ne istiyor? Hangisinde ışık ışının doğrultusu doğru çizmiştir? Yani o zaman ben bunu bulduysam öncelikle yoğunluk sıralaması yapmam lazım. Yoğunluk sıralaması da tam tersi değil miydi? Eğer M'nin sürati en fazlaysa az yoğun olmuş olacak. O zaman tam tersini yazıyorum. K büyüktür, N büyüktür, L büyüktür, M diyorum. Bunu bilirsen zaten sorular senin için çok kolay. Hadi gel birlikte deneyelim şimdi. Şimdi K'den L'ye geçmiş. Ben burada K'ye ne dedim? Çok yoğun. L'ye ne dedim o zaman? K L'den daha yoğunmuş. O zaman burası az yoğun. O zaman Ç'den A'ya geçmiş. Yani çabuk. Çabukta ne olması lazım arkadaşlar? Uzaklaşması lazım. Şimdi normalde ben yukarıdaki K'yi uzatıyorum. Normalde böyle gitmesi gerekiyormuş. Ama normale yaklaşarak kırılmış. Yani buranın çok yoğun olduğunu söylemiş. Ama hayır. Bunun aslında nasıl gitmesi gerekiyordu? Bu şekilde uzaklaşarak gitmesi gerekiyordu. O zaman A bizim için doğru değil. Geliyorum yan tarafa. Şimdi şu ortadaki kısım bizim için normal. Ben bunu bu şekilde gönderdim. Normalde bunun bu şekilde gitmesi gerekiyormuş değil mi? O zaman N'ye bakıyorum. N çok yoğun. L ise az yoğun. O zaman normalde bunun bu şekilde gitmesi gerekirken ne yapmış? Normalden uzaklaşarak kırılmış. O zaman B benim için doğru bir seçenek olabilir. Ama diğer seçeneklerime de bakmak durumundayım. Şimdi geldim bu kısma. Bunu bu şekilde gönderdim. Normalde bunun nasıl gitmesi gerekiyormuş? Bu şekilde gitmesi gerekiyormuş. Normal burası değil mi? Şimdi M'ye bakıyorum. M benim için az yoğun. N benim için çok yoğun. O zaman N'ye baktığımda N çok yoğunsa bunun normale yaklaşarak kırılması gerekiyordu. Ama uzaklaşarak kırılmış. O zaman C de benim için doğru bir seçenek değil.
Geliyorum Denizli'ye. Yine gönderdim. K benim için çok yoğun. N benim için az yoğun. O zaman çoktan aza giderken ne olması gerekiyordu? Uzaklaşması gerekiyordu. O zaman bakıyorum hemen normalini çiziyorum. Yani normalde nasıl gitmesi gerekiyordu? Bu şekilde gitmesi gerekiyordu. Normalden uzaklaşması lazım ama bu yakınlaşarak kırılmış ama şu normalde şu şekilde gitmesi gerekiyordu. O zaman Denizli de benim için doğru bir cevap değil. Cevabım B seçeneği olacak. Kuzucuğum benim. Lütfen kendin çöz. Eksik olduğun kısmı kendin fark etmelisin ki daha kolay çözüm bulabilelim. O yüzden şimdi hadi gel diğer soruya geçelim. Bak soruların mantığı hep aynı. Değişen hiçbir şey yok. Sen sadece bunun mantığını anlamalısın. Şimdi gel bakalım hadi. Bana X, Y ortamlarından hava ortamına geçişi vermiş. Şimdi bak ben buraya geldim değil mi? Geldim buradan. Normalde bu şekilde gitmem lazım. Şurası benim için normal. Ben normale yaklaşarak kırılmışım. O zaman benim şifrem neydi? Açelya'ydı. O zaman azdan nereye gitmem lazım? Çoğa gitmem lazım. O zaman bak bakıyorum ki havanın yoğunluğu X'in yoğunluğundan daha büyük. Geliyorum yan tarafa. Bak şimdi şu orta kısım benim için asal eksen. Asal eksene baktığımda tam orta noktadan direkt geçtiyse, bak direkt geçtiyse ben ne diyorum? Y'nin yoğunluğu havanın yoğunluğuna eşittir. Ama bak iki tane detayım var. Birincisinde de ne demiştim? Şurası benim için normal. Eğer normal üzerinden dik gelip ve direkt dik olarak kırılmadan geçiyorsa burada Y ve hava hakkında yoğunluk anlamında bir yorum yapamazsın. Ama bu şekilde asal eksen üzerinden gelip çapraz şekilde gelip direkt gidiyorsa bu sefer iki ortamın yoğunlukları eşit diyebilirsin. Bak bu detayları bilmiyorsan bu konu senin için zaten çok zorlayıcı olacaktır. O zaman ne dedim? Havanın yoğunluğu X'in yoğunluğundan büyüktü değil mi? Y ile de hava birbirine eşitti. O zaman hadi gel çözelim. X ortamının yoğunluğu hava ortamının yoğunluğundan küçüktür. Bak X ortamının yoğunluğu hava ortamının yoğunluğundan küçük mü oldu? Evet. Y ortamının yoğunluğu hava ortamının yoğunluğu birbirine eşit mi? Evet eşit. X ortamı, ışık ortamının sürati X ortamında Y ortamına göre daha hızlıdır. Şimdi buraya baktığımda Y ortamı daha yoğun olmuş oluyor. O zaman Y ortamındaki sürat daha az. X ortamı az yoğun olduğu için sürat daha fazla. O zaman ışık ışınının sürati X ortamında Y ortamına göre daha fazladır ifadesi de bizim için doğru olmuş olacaktır. Bence anlaşıldığını hissediyorum. Şu an senden bana öyle bir enerji geliyor. Sen de yorumlarda belirt, en azından ben de bunu daha, daha net görebileyim. Yanda, şimdi bana diyor ki bu olayla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Yanda suyun dışından bakan bir gözlemcinin sudaki balığı olduğundan daha yakın ve büyük görmesi olayı şematize edilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda şunu düşünmeniz gerekiyor. Şimdi önce ben sana burada şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir ortamım var benim, tamam mı? Ben şuradan normalimi çiziyorum. Şurası çok yoğun olsun, burası az yoğun olsun, tamam mı? Şimdi normalde çok yoğunda ne yaparız? Normale yaklaşması lazım. O zaman çok yoğundan, yani az yoğundan çok yoğuna bakıyorsan, tamam mı? Normale yaklaşacağı için sen daha yakın ve büyük görürsün. Tamam mı? Ama eğer çoktan aza doğru bakıyorsan, yani çok yoğundan aza doğru bakıyorsan, sudan havaya doğru bakıyorsan, az yoğunda nedir? Normalden uzaklaşıyordu. Normalden uzaklaştığı için az yoğunda ne yaparsın sen?
Daha uzak ve daha küçük görürsün. Şimdi sen bu detayı bildiğinde aşağıdaki soru senin için çok daha kolay olacak. Şimdi gel bakalım birlikte. Şimdi dışarıda diyelim ki bu Elif öğretmeniniz olsun, tamam mı? Ben neredeyim şu an? Hava az yoğun değil mi? Su ise çok yoğun. Eğer ben az yoğundan çok yoğun ortama bakıyorsam normale yaklaşacağı için ne yaparım? Daha yakın ve daha büyük görürüm. Eğer ben suyun yoğunluğunu daha da arttırırsam ne yaparım? Daha yakın ve daha da büyük görürüm. O zaman ne demiş? Aynı şartlarda suyun yoğunluğu arttırılırsa balık ilk duruma göre daha yakın ve daha büyük görünür. Hatta bir tane soruda çözmüştüm. Açı çok küçüktü değil mi? İşte sen yoğunluğu arttırırsan kırıcılığı arttırırsın. Kırıcılığı arttırırsan da ne gerçekleşmiş olacaktır? Daha yakın ve daha büyük görmeni sağlayacaktır. 2'ye geliyorum. Balıktan yansıyan ışınların gözlemciye ulaşıncaya kadar süratlerinde bir değişiklik olmamıştır. Şimdi süratlerinde bir değişiklik olmamıştır ifadesini kullanamam. Çünkü sen ortam değiştiriyorsun. Az yoğunda süratin daha hızlı olur. Çok yoğunda süratin daha yavaş olmuş olacaktır. Dikkat ediyorsun. Balıktan yansıyan ışınlar sudan havaya geçerken normalden uzaklaşarak kırılmıştır. Şimdi su bizim için çok yoğun, hava bizim için az yoğun. Çoktan aza geçerken nedir? Çabuk. O zaman oradaki U neydi? Uzaklaşır. O zaman uzaklaşarak kırılır da benim için doğru bir ifade. Dikkat ediyoruz. Evet, şimdi geldim merceklere. Şimdi mercekler noktasına şuna dikkat etmemiz lazım. Odak noktasından kendisi mi geçiyor, uzantısı mı geçiyor? Şimdi bak. Bana ne demiş? Asal eksenleri çakışık olduğuna göre bu merceklerin sembolü aşağıdakilerden hangisi doğru gösterilmiştir? Şimdi bak. Uzantısı, uzantı şurası demek. Şöyle renkli kalemle çizelim. Uzantı şu demek. Uzantısı odaktan geçecek şekilde geldi ve ne yaptı? Paralel şekilde kırılarak gitti. Tamam mı? Paralel şekilde geldi. Odaktan kendisi geçecek şekilde kırıldı. Odaktan kendisi geldi. Paralel gidecek şekilde kırıldı. Eğer arkadaşlar uzantısı geliyorsa, odaktan uzantısı geçiyorsa bu kalın kenarlı. Eğer kendisi odaktan geçiyorsa bu nedir? İnce kenarlı. O zaman bak uzantım geçti. O zaman K kalın kenarlı. Odaktan kendim geçtim. O zaman bu ne olmuş olacaktır? İnce. Odaktan yine nokta nokta değil, yani uzantım değil, kendim geldim ve paralel gittim. O zaman bu yine nedir? İnce kenarlı mercek. Şimdi ben sana burada odak uzaklığını sormak istiyorum. Mercekle odak arasındaki uzaklığa ne diyeceğim ben? Odak uzaklığı. Tamam mı? Bununla ilgili bir tane daha sorum var. Onu da çözdüreceğim. O zaman kalın kenarlı. Bak şimdi bu kalın kenarlı mı? Evet. İnce kenarlı mı? Evet. O zaman cevap Adana olabilir. Burada ise bunu ince, ince kalın vermiş olamaz. Kalın, ince, kalın vermiş olamaz. İnce, kalın, kalın vermiş olamaz. Cevabım A seçeneği. Dikkat ediyorsun. Bence anlaşıldı. Hadi gel geçelim. Geldim bu soruya. Buna göre etkinlik ile ilgili yorumlarından hangileri yapılamaz diyor. Şimdi bana burada bir öğrenci cam kabın içerisine bir kağıt parçası koyarak kavanozun ağzına streç film geçiriyor. Ve streç filmin üzerine bir miktar su ekliyor. Güneş ışığı alan bir yere koyduğunda kağıdın görseldeki şekilde işaretli kısmı sararıyor ve bu kısımdan duman çıkmaya başlıyor. Şimdi eğer burası sararıyorsa demek ki güneş ışınları ne yaptı? Geldi burada şu kısımda toplandı. Eğer toplama özelliğine sahipse o zaman bu ne yaptı? İnce kenarlı mercek görevi görmüş oldu. Çünkü orman yangınlarına sebep olması için ne olması lazım? Gelip ışının bir noktada toplanması lazım. Oradaki sıcaklığı arttırması lazım ve orman yangınları, yani yangına sebep olması lazım.
Şey olamaz, kalın kenarlı mercek olamaz çünkü kalın kenarlı mercek dağıtacaktır. Kağıdın bir kısmının daha çok ısınmasının nedeni suyun güneş ışığını kırarak bir noktada toplamasıdır. Evet, bu ince kenarlı merceğin görevi zaten. O zaman yapılamaz dediği için birleri eledim. Suyun streç filmin çukurlaştığı yerde oluşturduğu yapı çukur ayna özelliği gösterir. Çukur ayna özelliği gösteremez çünkü çukur aynaların arka tarafları sırlanmıştır. Işığı karşı tarafa geçiremez. Karşı tarafa geçiremediği için de ne olacaktır? Yangına sebep olmayacaktır. Kurulan düzenek kalın kenarlı mercek değildir. İnce kenarlı mercektir. O yüzden 2 ve 3 yorumları yapılamaz. Şimdi geldim diğer soruya. Buna göre bu ortamlarla ilgili hangileri yanlıştır diye sormuş bize. Yine aynı şey yapıyorum bak. Normalde bu şekilde gitmesi gerekiyordu. Normale yaklaşmış. Normale yaklaşınca neydi? Açelya. Yani az yoğundan çok yoğuna. Diğerinde ise uzaklaşmış. Yani çabuk. Çok yoğundan az yoğuna gitmesi gerekiyor. O zaman ben burada yoğunluk sıralaması yapacak olursam kim en yoğun olmuş olacak? L tabii ki. Daha sonrasında K, en az yoğunda ne olacaktır? M olmuş olacak. Ortamların kırıcılıkları yani yoğunlukları arasında L büyüktür K büyüktür M ilişkisi vardır. Doğru. Sürat ise neydi? Bunun tam tersiydi. Bence bunu artık öğrendik. M büyüktür K büyüktür L doğru. Işık ışınının iki doğrultusundan K ortamına gönderilirse. Şimdi ışık ışını iki doğrultusundan K ortamına gönderilirse, yani şöyle söylüyor. Şurayı silelim. Ben bunu bu sefer iki ortamına, yani buradan yukarıya doğru gönderiyorum. Bir doğrultusunda yoluna devam eder demiş. Şimdi çok yoğundan az yoğuna gidiyorum ya ben. Normalde böyle gitmem lazım. Normalden uzaklaşarak gider demek istiyor ve buna da doğru diyoruz. Işık ışını 3 doğrultusundan K ortamına gönderilirse. Şimdi bunu da o zaman şuradan şöyle K ortamına gönderelim. K ortamına gönderilirse bir doğrultusunda farklı doğrultuda, bir doğrultusundan farklı doğrultuda yoluna devam eder. Normalde ne olması lazım? Bu şekilde gitmesi lazım. Ama çok yoğun zaten. Ne yapacaktır? Bir doğrultusunda yoluna devam eder. O yüzden Denizli'de ne olur? Yanlış olur. Çünkü bir doğrultusundan gitmesi gerekecektir. Dikkat ediyoruz. Bence güzel oldu. Hadi bakalım. Bu soru sende. Yorumlarda bekliyorum. Tamam mı? Yorumlara cevabı yazmanı istiyorum. Bakalım konuyu kimler anladı? Hadi gel buna bakalım. Bak kendim geldim. Paralel şekilde kırıldım. O zaman bu ince kenarlı. Ve tekrardan toplayacak şekilde gittim. O zaman yine bu ince kenarlı. Tamam mı? O zaman bak burada ne oldu? Buraya baktığımda uzantısı odaktan geçecek şekilde geldi ve paralel gitti. O zaman bu kalın kenarlı. Unutmuyorsun. Hangisi yanlıştır? 2 ıraksak mercektir demiş. Iraksak dediğimiz şey kalın kenarlı. Bu yanlış. 1 ince kenarlıdır. Doğru. 3 genellikle görüntüyü küçültmek için kullanılan mercektir. Doğru. 1, 2 paralel gelen ışığı toplayan, 3 ise dağıtan türdeki mercektir. Kalın kenarlı mercektir. Doğru. O zaman kalın kenarlı mercek ıraksak ama 2 ince olduğu için bu nedir? Yakınsak olması gerekiyordu. Bunu da hallettik. Devam edelim.
Evet, hadi bunu da size bırakıyorum. Bunu da yorumlarda yazın. Bir ve ikinci soru olarak yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi gel buna bakalım. Bu da son sorumuz. K ile M saydam ortamla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi buraya baktığımız arkadaşlar. K ortamından geldi. Normalde böyle gitmesi gerekiyordu. Tamam mı? Bak şurası normal. Normale yaklaşarak kırıldı. Neydi? Açelya. Yani azdan çoğa gittim. Geldim L ile M ortamına. Normalde böyle gitmesi gerekiyor. Normale yaklaştı. O zaman burası az yoğun oldu. Burası çok yoğun oldu. O zaman M büyüktür. L ortamı değişti. O zaman en az yoğun da K olmuş olacaktır. O zaman K ve M saydam ortamlarında ışık sürati eşittir. K ve M'de süratler eşit olamaz çünkü yoğunlukları, kırıcılıkları farklı. Işığın K saydam ortamındaki sürati L saydam ortamındaki süratinden fazladır. Şimdi K'ye baktığımda K'ye az yoğun dedim. L'ye ise çok yoğun dedim. Evet, o zaman L'nin sürati az yoğunda çok daha fazla. Doğru. K'de çok daha fazla olmuş olacaktır. L saydam ortamının yoğunluğu M saydam ortamının yoğunluğundan fazladır. L'nin ortamının yoğunluğu M'den daha az olmalıydı. Gitti. L ortamındaki ışığın kırılma açısı M ortamındaki ışığın kırılma açısından daha azdır. Şimdi baktığımda L ortamı M'den daha az yoğun. O zaman L ortamındaki ışığın kırılma açısına bakıyorum. Kırılma açısı daha fazladır. M ortamındakinin çok yoğun olduğu için kırılma açısı daha az olmuş olacak. O yüzden tam tersi olmalıydı. O yüzden cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar. Bütün detayları anlattığım ve bence bu soruları kendiniz çözdüğünüzde ve tekrar bu videoyu dinlediğinizde detayları fark edebileceğiniz ve eksiklerinizi tamamlayabileceğiniz bir soru çözümüydü. Aşağıda iki tane sorunun da çözümünü bekliyorum. Cevaplarını bekliyorum ve güzel yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olmuş olurum. Hepinize kocaman kalpler gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer istediğiniz bir video varsa, bir konu anlatımı varsa onu da yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.